Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlar bugün Boss 4 bölüm 4 10. Bugün Boss 4'ün 4. bölümünü çekiyoruz. Hemen başlayalım. Bir dakika şurayı bir kapat. Hah. Şimdi şuraya bir girelim. Nerede o? Şuradaymış. Arkadaşlar o açılınca ben size haber veririm. Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Hemen başlayalım. Şöyle. Evet arkadaşlar. O canlanınca neyse ben canlanayım. Bu arada arkadaşlar siz de Boss 4'ü Play Store'dan indirip oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, oradan indirip oynayabilirsiniz. Ben Play Store'da. Başkasına falan mı? Canlanmış. Ne alsam? Şu Beam Gun'ı alayım. Arkadaşlar tamam. Beam Gun da aldık. Şimdi bir süreliğine Beam Gun'la öldüreceğim. Hadi bakalım. Bakın arkadaşlar öldü. Bakalım başka yok. Ejderha sayesinde de öldürdük. Evet arkadaşlar. Ejderha sayesinde de öldürdük. Bir dakika. Ben şurada bir şey seçeyim. Ha, çimento silahını alalım. Tamam. Şöyle sıkalım.
Bu arada şuradan hediye çıktı. Daha %50 diyor ki %50 patron daha önce canlanacak. Yani %50 daha önce canlanacak. %50 şanslarımız daha erken canlanacak diyor. Odun çıktı, tamam. Onlar bize lazım olacak. Bu arada arkadaşlar onlar çıkıyor ya, bakın şurada. Bakın hepsi burada. Bakın o odun da burada. Gördüğünüz gibi şöyle teker teker göstereyim. Altın, tahta, su, ateş, dünya diyorlar. Oğlum bunun neresi dünya? Büyük ihtimalle topraktır. Ha, toprak diyelim. Yapıştırıcı, deterjan işte, zehir, platinyum, yaprak, balık, vudu bebeği, ondan sonra tahıl, ondan sonra taş, cam, kristal, harita, map 1, map 2, map 3, map 4, map 5, map 6, map 7, map 8, map 9 ve map 10 var yani. Bu kadar var arkadaşlar valla. Neyse biz devam edelim. Öldüm. Şuradan Mr. Curry seçeyim. Flash gibi alalım. Arkadaşlar şuradan hediyeyi de alalım. Oo, 5 güzel.
İşte arkadaşlar yanlış söylemiş. Bu Mr. Choose, bakın Mr. Choose. Anladım. Neden kötü olduğunu. Evet arkadaşlar, bakın bir tane daha çıktı. Aha, bu neymiş bakalım. Power. Fena değil. Koy işte. Allah aşkına ben başka bir map'a geçeceğim ya. Hep aynı map. Astı valla. Ana. Yeni kişiler ne ara geldi lan? Fantezi dünyası. Arkadaşlar onlarla sonra kapışırım. Onlarla sonra kapışırım. Ben şuna geçeyim be. Bir dakika. Tamam arkadaşlar, geçtim. Şöyle öldürelim. BTV ne ya? Ha, tamam BTS'yi anlarım da BTV'den ne anlarım? Ya Allah Allah. Şuna bak. Ne biçim bir zarf çeksin oğlum sen? Dur dur. Şöyle bir geberteyim de. Hazır. Oh ya, bir para geldi. Yalnız iyi lan. Bayağı bir para geldi ha. Uf bak orada da 2 saat bayağı 6 tane mi ne çıktı. Evet arkadaşlar. Diyecektim niye kuduruyorsun kardeş? Ha, burası fantezi dünyası ya, tamam. Fantezi yer. Yo. Buz kalesi oğlum bu. Buz dünyasındayız şu an. Ay gibi bir yer işte.
Onun gibi. Yani Ayşacı gibi bir yerdeyiz. Ha, anlıyor musun kardeş? Allah Allah. Biraz daha öldürelim. Bundan sonra videoyu bitiririm. Şöyle. Adam kusula. Arkadaşlar bunun ne olduğunu söylemeyeceğim. Aha. İndirici kendiniz öğrenirsiniz zaten. Böyle leş gibi bir şey. Ben pislik diyorum bunu. Ha, pislik oluyor. Anladınız siz ne olduğunu. Bakın kusuyor çünkü. Bakın kustu, gördünüz mü? Arkadaşlar ne olduğunu söylemeyeceğim. Siz Google'a Boss 4 Mr. Choose ne demek bir bakın, ayıp bir şey. Bu arada 150 ve yapan al. Yok ya, ben bunu seçmem. Ben çimento silahını seçeyim. Nerede lan? Oğlum çimento silahı nerede? Ha, buradaymış. Hadi lan. Ha, aldım. Şöyle hızlı. Ana. Nerede lan? Dur şöyle öldürürsek belki. Yok. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurup gelebilir miyim? Bir dakika. Arkadaşlar çok affedersiniz ama az önce oyun hatası olmuş. Arkadaşlar bir anda kaybolmuş. Arkadaşlar oyun hatasıydı az önceki. Evet. Diyecektim oğlu geldi la. Dur. Yine kudurdu. Vay zıbar vay. Neyse. Arkadaşlar şöyle birazcık sardine kanla öldürelim. Yani balık silahıyla. Balık silahı mı olmuş kardeşim? Neyse işte var. Madem. Şöyle <laughs> azıcık para çıktı. Topla şunları. Tamam. Bu arada <laughs> büyücülerde para bu kadar çok olmazdı. Neyse şöyle üstten de atalım, oğlu da ölsün. Tamam. Hadi lan, oğlu kaldı. İnşallah geberir. Dur. Arkadaşlar şöyle bir gebertelim. Hemen. Olduğu gibi yani biliyorsunuz. Şöyle gebertelim ya, biliyorsunuz. Dur. Şöyle bir paraları topla. Şükür oğlu öldü. Arkadaşlar şu da ölürse ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Zaten 12 dakika olmuş lan. Mobizen de 15 dakikadan fazlasını almıyor. Tamam arkadaşlar. Ne geldi? Cam gelmiş. Topla.
Ha, arkadaşlar bir dakika, hediye geldi. Bir tane elmas. Güzel. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenip like atıp abone olup bildirimleri açıp tümüne basmışsınızdır. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.